Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında Ersoy Dede ile Manşet'ten herkese selamlar diyelim. Sevgili Ersoy Dede ile birlikteyiz. Merhabalar Ersoy Hocam, nasılsın, iyi misin?
Merhabalar, iyi yayınlar. Sağ olasın.
Teşekkür, teşekkür ediyorum. Tüm dostlara da selamlar olsun. Bugün yine seninle sıcak gündemi biraz konuşacağız. Şimdi sıcak gündem deyince artık bu son dönemde tabii CHP, işte CHP'li belediyeler, belediyelerdeki bir takım durumlar, orayla ilgili başlatılan soruşturma, yürütülen operasyonlar, bunları sıklıkla konuşuyoruz elbette. Bugün de gündemimizde bu olacak. Bir taraftan da yürüyen bir şaibeli kurultay meselesi var. Şimdi orada iddianame de kabul edildi. Şimdi iddianame enteresan. İmamoğlu'nun hapsi isteniyor. Kılıçdaroğlu mağdur sayılıyor. Zaten hani geçen hafta Kılıçdaroğlu'nda konuşmuştuk seninle. İşte partinin başına gelir gelmez nasıl olur vesaire vesaire. O süreçlerle ilgili bir takım tartışmalar yürüyor. Fakat şimdi savcı diyor ki CHP kurultayında İmamoğlu'nun organize ettiği bir suç işlendi. Sen şimdi bu iddianameyi gördüğünde kabul edilen iddianame üzerinden konuşacak olursak neler dikkatini çekti, nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi ya orada iki konu var aslında. Konulardan birisi tabii ki bu işte para dağıtımı neticesinde delegenin tavrının değiştirilmesi meselesi. Burada yani ben tabii hani evet yani hukukçular işte savcı vesaire neyse oturmuşlar, iddianame tanzim etmişler ve bundan nasıl bir suç ortaya çıkabileceğini yorumlamışlar doğal olarak. Fakat diğer bir tarafta hani şey tarafı diyelim ki Özgür Özel tarafı ya da İstanbul Kongresi için Özgür Çelik tarafı neyse çıkıp şunu söyleyecekler.
Hı hı.
Yani baskı grupları ve lobi oluşturarak delegenin tavrını değiştirmek neden suç olsun diyecekler. Yani bu çünkü hani dünyada da siyasetin doğasında var. Misal veriyorum işte Amerika'da kongrede, senatoda neyse işte giriyordu FETÖ mesela. Tek tek işte senatörleri işte parlamenterleri falan yakın markajı alıyordu. Doyuruyordu, yediriyordu, içiriyordu, besliyordu falan. Oradan bir sonuç elde ediyordu falan mesela.
Tabii.
İşte mektup yazıyordu, bir şey yapıyordu. Şimdi diyecekler ki yani ortada böyle bir şey var. Kongre var. Biz de delegelerin işte Kılıçdaroğlu'ndan yana ya da işte ne bileyim <coughs> Can Polat şeyden yana işte İstanbul'da Özgür Çelik'in karşısında falan olacağını öngördük. Bunları ikna ettik. Şöyle ikna ettik, böyle ikna ettik. İşin orasında ben hani kriminal anlamda yani bir şey çıkacağını tahmin şey yapmıyorum yani bir şey çıkmayacağını zannediyorum.
Hı hı.
Çıkacaksa O süreçte kullanılan paraların kaynağında çıkacak bu şey hikaye. Yani o şimdi mesela bir müteahhitten işte kafa kopartmış, tamam mı? İrtikap yoluyla onun işte bir takım işlerini engelleme tehdidiyle diyelim. Çünkü irtikap böyle yani biz hani rüşvet ve irtikap diye bir cümle içinde geçiriyoruz ama hani rüşvet bir yere kadar hani anlaşılabilir, izah edebilir. Vermezsen vermezsin falan ama irtikapta adamı köşeye sıkıştırıyorsun biliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla da bu yolla bir takım müteahhitlerin işte, işlerini engelleme tehdidiyle paralar toplandığı anlaşılıyor. Bu çok ciddi bir suç. Bu hani alan için yani veren için suç da verenlerin önemli bir bölümü biliyorsun etkin pişmanlıktan faydalanıyor.
Evet.
Biz de vesileyle ödüyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla verenler için suç yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başladı ama alan için suçun büyüklüğü giderek de artıyor. Şimdi en son Hasan Akgün operasyonunda mesela onu gördük. Yani.
Hı hı.
Çok pervasızca 30 yıldır neredeyse böyle bir sistem kurmuş, böyle bir düzen kurmuş İstanbul'da, böyle bir çark kurmuş, onu işletiyor. Dolayısıyla ben orada İmamoğlu'ndan yani en baştaki soruna gelecek olursam bir, İmamoğlu'ndan habersiz bu işlerin olabileceğini asla ihtimal vermiyorum. Önce onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani kimse orada İmamoğlu gibi majör bir aktör dururken <clears throat> kendi başına <clears throat> İmamoğlu'nun altından arkasından falan fili fırıldak çeviremez. Dolayısıyla da bu iş elbette dönüp dolaşıp İmamoğlu'na dayanacaktır. İki, Kılıçdaroğlu bu sürecin mağdurudur. Bu doğru. Fakat o bir mağduriyet ya bu mağduriyeti kullanarak buradan bir hukuki netice talep ediyor mudur? İşin o kısmını bilmiyorum. Çünkü her seferinde işte ben partimi tartıştırmam, ben partimi işte mahkemelerde süründürtmem falan türü bir şey var.
Evet, evet.
Ama Kılıçdaroğlu'nun ekibine bakıyorsunuz. Yani onun kadrosuna işte o Eren Erdemler, Barış Arkadaşlar falan filan. Onlar bizi yangın yerine çevirdiler ortalığı şu anda. Yani İmamoğlu ekibine dönük olarak çok sert, ağır, kabul edilmesi zor ithamlarla falan taarruza geçmiş durumdalar açıkçası. Ne kadar doğru ne kadar yanlış onu da bilmiyorum yani işte. Troll şebekesi diyor. Tweet başına 400 bin lira para alıyor falan diyor.
Evet.
Gerçeklikten de uzak bir takım paralardan söz ediyor. Neyse onlara ayrıca konuşmak lazım. Evet doğru. Ortada şaibeli kurultay var. Bu şaibeli kurultay İstanbul Büyükşehir Belediyesi merkezli soruşturmadan bağımsız değerlendirilemez. Çünkü şaibeli kurultay tek başına ancak kurultayın iptali ne yol açabilir? Yani şaibeli kurultay iddiası, başta söylediğim şeyi ete kemiğe büründürerek bir kez daha anlatayım. Yani Yeni açanlar için. <laughs> Kanalı yeni açanlar için.
<laughs>
Bir delegenin Barış yerine Ersoy'a oy verme davranışını değiştirmek suç değildir. Sadece orada <clears throat> gayri hukuki yolların kullanıldığına hukuk mahkemesi tespit ederse o kurultayın <clears throat> iptalini isteyebilir. Geçersizliğini isteyebilir. Kısmi iptalini isteyebilir. Kısmi iptal dediğim şu, diyelim ki hani 10 delegenin davranışının gayri hukuki yollarla değiştiği tespit edilmiş. 10 delegenin oyunu siliyorum diyebilir mesela.
Hı hı.
Yani 10 delegenin oyunu, yani Kılıçdaroğlu aleyhine, Özgür Özel lehine 10 delegenin oyunu sildim diyebilir falan. Bilmiyorum neticelerini. Oradan bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
Evet,
Çıkacaksa o kurultayda delege davranışlarını değiştirmek için kullanılan paralardan, yani siyasetin kirli ve kara parayla finanse edilmesi sürecinden çıkacak mesele. Ve o çok can yakacak üstad. Çok can yakacak.
öyle.
Bak bunlar durumun ciddiyetinde değiller.
Evet.
Bunlar işin yani bütün belediyeler çalıyor. Ne olacak ya falan rahatlığındalar. Öyle değil. Hakikaten çok büyük çalınmış. Hakikaten çok büyük.
Hı hı.
Yani bir hani ilk 19 Mart süreci başladığı zaman bir 560 milyar nerede falan deniyordu ya. Bu 560 milyar falan gözyaşları içinde kalır abi. Bak, öyle büyük büyük paralar çalınmış. Yani sadece Aziz İhsan Aktaş'ın itiraflarından itiraflarına bak yani.
Evet.
Hiçbir iş adamıyla hiçbir ilişki kurulmadığını, sadece Aziz İhsan Aktaş'ı haraca bağladıklarını kabul ediyor, tamam mı? Başka hiçbir iş adamıyla, başka hiçbir belediye hiçbir ilişki kurmadı. Bir tek Aziz İhsan Aktaş var diyelim denklemde. O tek başına zaten bu kadar para dağıtmış gibi görünüyor.
Hı hı. Evet.
Ya bilmem Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısının düğününü finanse etmiş. Seyhan Belediyesi'ne 1 milyon dolar hak ediş rüşveti vermiş falan. Saçma sapan paralar dönmüş yani. Akıllara durgunluk verecek paralar dönmüş. Bu işin altından siyaseten, hani diyor ya dün Aykut Erdoğdu, Kurtuluş Savaşı bu. Aykut Erdoğdu'nun eşi öyle diyor. Kurtuluş Savaşı bu diyor. Tamam mı yani? Bizi aldılar, vatan sağ olsun diyor. Cumhuriyet yıkıldı.
Vatan sağ olsun. Evet.
Anladım da babacığım 1 milyon, 1,5 milyon dolarlık rüşvete aracılık etmekle suçlanıyorsun sen. Ne Kurtuluş Savaşı? Kurtuluş Savaşı verilmiş de başka bir yerin kurtuluşu için verilmiş galiba bu savaş yani. Yani bir memleketin falan değil galiba yani.
Evet. Evet, yani şimdi dediğin gibi iddialar farklı boyutlarda. Şimdi biz dün bizim Talha Keleş'le de konuşurken bu meselenin bir boyutunu onunla da konuştuk. O ilginç bir şey söyledi. Şimdi senin söylediğine benzer bir şey. Ya dedi bak şimdi 30 Haziran'da bu şey görülecek ya. 30 Haziran'a ertelendi bu şaibeli kurultay meselesi davası.
Bu 30 gün içerisinde çok daha enteresan şeyler duyacağız gibime geliyor. Çok farklı şeyler CHP içinden yine çıkacak. Şimdi bunun işaret fişeğini de ben şöyle gördüm. Şimdi bu Kılıçdaroğlu ekibiyle Özelciler, işte İmamoğlucular arasındaki bu atışma meselesi senin de değindiğin. Mesela Tanju Özcan'ın sözlerini görmüşsündür. O ne dedi? İşte ya bak Kılıçdaroğlu beni konuşturma. Konuşursam 2014'teki kurultaya da gideriz. İşte Muharrem İnce karşısında sen nasıl kazandın onu da anlatırım falan. Ya şimdi herkes birileri de bir şey diyor. Yani o kurultayda da şöyle olmuştu bak ben de onu anlatırım. Burada da bilmem ne olmuştu ben de bunu anlatırım. Ya kazan öyle bir kaynıyor ki hakikaten. Katılıyor musun sen de şimdi 30 Haziran'a kadar bu süreç içerisindeki bu şimdi dün de Özel çıktı Özgür Özel ne dedi? Ya biz dedi 2 milyon üyeyle alnını karışlarız bu CHP'nin başına falan getirecekleri adamın diye aslında bir anlamda Kılıçdaroğlu cephesine de isim vermeden çok sert bir şekilde bir şeyler söyledi.
Kılıçdaroğlu.
Şimdi hakikaten böyle çok garip şeyler çıkacak mı?
<clears throat> Abi şimdi mesela
Daha fazlası çıkacak mı yani?
itiraf, şimdi kimse itiraf etmiyor ama yani Özgür Özel'in ilk günden beri Kılıçdaroğlu'nu açıktan göstere göstere hedef aldığını görüyoruz. Biz de çocuk değiliz yani.
Tabii canım.
Yani alnına karışları falan filan onu herhalde sana bana demiyor. Kim uğraşıyorsa <clears throat> şeyle, CHP yönetimiyle o. Fakat senin anlattığından şimdi şöyle bir tablo çıkacak. Hadi bu da manşet programının manşeti olsun. Şimdi biz tabii etrafında dolaşıyoruz bu soruşturmaların. İşte bir tarafta yol soruşturmaları var.
Evet.
Ve bu yolsuzluk soruşturmaları neticesinde dönen paralar falan var. Yani hırsızlık mırsızlık onları konuşuyoruz. Bir tarafta da işte delege satın alma yoluyla kongrenin iptalinden söz ediyoruz falan. Şimdi normal demokrasilerde, hani orta halli demokrasilerde böyle çok üst, çok özgürlükçü falana gerek yok. Orta, orta, orta şekerli demokrasilerde falan herhangi bir siyasi partinin etrafında bu kadar şaibe dönerse o parti siyasi varlığını sürdüremez. Biz çok yakın bir gelecekte, çok uzak olmayan, yani 15 gün mü desem, bir ay mı desem, yani çok yakın bir gelecekte Cumhuriyet Halk Partisi hakkındaki kapatma davasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Ya bu şartlarda bak ne diyorsun bak Tanju Özcan demiş ki bundan önceki kurultay da şaibe.
O derece. Evet evet.
Şimdi onun sağlaması da var. Onun sağlaması da şu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce olmuş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yayın organı Halk TV'nin genel müdürü Şaban Sevinç diyor ki bize Muharrem İnce'yi gösterme dediler diyor mesela.
Evet. Evet.
Daha temiz sağlamaları var onların yani. Hani birbirini doğrulayacak şeyler var falan.
<clears throat>
Neyse. Bu kadar şaibenin işte iddianın şunun bunun falan havalarda uçuştuğu bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi varlığını sürdürme ihtimalini ben çok zayıf görüyorum üstad. Çok açık söyleyeyim.
Evet.
Bir kapatma davası yani hani Atatürk kurdu diyorlar da hani Atatürk kurdu kısmı da tarihçilerin ekstra çalışma konusu olsun da ona girmeyelim. Ama öyle olduğunu kabul edelim. Atatürk'ün kurduğu partiyi 2025 şartlarında böyle 3-5 acemi amatör kasaba siyasetçisinin elinde şu anda perişan olmuş durumda ve muhtemelen de kapatılacak. Buradan bu sonuç çıkıyor. Kapatılacak. İşte varsa onların işte taşınmazı, malı, mülkü vesairesi hazineye geçecek. Orada tabii en çok İş Bankası hisseleriyle işte şeyler önemli. Yani onlar falan da herhalde hazineye geçecek. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu şekilde yani bir kurultay daha yapalım. Hadi bir daha yapalım. Hadi bir tane daha yapalım. Nereye kadar? Bu soru yok ki. Yani bir kurultay daha yapalım.
Evet.
Hadi yapın. Ha, bir tane daha yapın. Yaptınız işte. Bak Tanju Özel diyor ki 2014'e gidelim diyor. Yani tuzun koktuğu yerdeyiz üstad bence.
Öyle, öyle. Şimdi dediğin şey çok önemli. Manşet doldu hakikaten. Fakat şunu sana söyleyeyim. Şimdi bize de şey muamelesi yapacaklar. Diyorlar ya işte Rock şöyle dedi oldu. İşte Cem şöyle dedi, Cem Küçük şöyle dedi böyle oldu falan. Şimdi biz bunu yayınlayınca sana da söyleyecekler, haberin olsun. Ama hazırız yani. <laughs> Daha önce de oldu.
Yok, Rock şöyle yapıyor. Rock söylüyor. Ön alıyor. Olacaksa da olmuyor mesela. Hani dedi ya.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Doğru, doğru.
Çünkü ben o gün çok kişiden dinledim. Hatta Rock'un kendisiyle de konuştum yani. Bu gece kayyum atanacak. Kayyum da Hikmet Çetin falan demiş. Rock, Rock'a şimdi diyorsun.
<laughs>
Oğlum bak işte senin hiçbiri tutmadığı gibi bu da tutmadı diyorsun. Abi diyor atacaklardı diyor. Aslında atayacaklardı bu gece kayyumu diyor. Ben diyor erken doğum yaptırttım o yüzden <laughs> yapmadım.
<laughs> Peki.
Oradan da kendine şey biçiyor yani.
<laughs> Ersoy ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bu haftalık bu kadar diyelim.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Dostlara çok selamlar olsun. Herkese bir kez daha iyi bayramlar diyelim şimdiden. Sana da iyi bayramlar şimdiden.
Sağ ol.
Artık bayram sonrası görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
Sağ ol, var ol.